Şimdi davulcumuzun e, pantolon, kazak ve kıyafetlerini yapacağız. Öncelikle şunu belirteyim. Kazağını ben yaptım. Daha öncesinde bu tarz bir video çekmiştim. Şu kısma ben linkini bırakıyorum. Ee, buradan linkinden ulaşarak bu kazağı yapabilirsiniz. Tek sizden ricam iki numara şiş kullanacaksınız ve Alize Cotton Gold veya e, Yarnart Jeans ipini kullanabilirsiniz. Hepsini açıklama kısmına eklerim. Hatta eğer buradan linki de ulaşamazsanız ben aşağı kısma açıklamayı ekleyeceğim. Oradan bu kazağımızı yapabilirsiniz. Mantığı orada anlatıldı ve bu kazak tam ona göre oldu. Şimdi pantolonumuzu yapalım. Pantolonumuz için öncelikle on üç tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Siyah ip olduğu için şu an net gözükmüyor olabilir ama söylediğim talimatlarla devam edebilirsiniz. İlk zincirimize, yani birinci zincirimize şu şekilde ilmek kaydırma ile birleştiriyoruz. Bir zincir çekip şimdi on üç tane zincirimizin üzerine on üç tane sık iğnemizi gidiyoruz. Evet, on üç tane sık iğnemizi örelim, devam edelim. on üç tane sık iğnemizi ördükten sonra ilmek kaydırma ile birbirlerini birleştirmeyeceğiz. Böyle spiral şeklinde devam edeceğiz. Yani ilk sık iğnemizin başına battık. Onun üzerine sık iğne giderek spiral şeklinde öreceğiz. Ve bundan üç sıra boyunca bakalım, sayalım. bir, iki, üç, dört. Zaten bir sıra örmüştük. Evet. üç sıra boyunca hiç arttırma eksiltme yapmadan paçamızı örelim. Evet, şimdi altı tane sık iğnemizi örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne ördük. Şimdi bir tane arttırıyoruz. Şimdi tekrar altı sık iğnemizi örüyoruz. beş, altı, sıra başına geldik. Şimdi yedi sık iğne örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir arttırıyoruz. altı sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. yedi sık iğne örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne ördük. Bir arttırdık.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi tekrar aynı yerden, hep arttırdığımız yerden arttırma yapacağız. Bu arttırmayı beş sıra boyunca yapıyoruz. Şu an ilmekleri sayamadım. Ama gördüğünüz gibi bakın arttırma kısmına geldim. İki tane ilmek çıkmış buradan. Hep yan tarafta arttırmalarımızı yapıyoruz. Yani arttırmaya başladığımız andan itibaren o sırayı da sayarak beş sıra boyunca artırmamızı yapıyoruz ve sonuncu arttırmama geldim. Evet, şu an sonuncu arttırmamı yapıyorum ve sıra başına doğru gidiyorum. Evet, sıra başına geldim. Şimdi hiçbir arttırma eksiltme yapmadan üç sıra boyunca düz örgümüzü örelim. Evet, üç sıra düz ördük. Şimdi biz burada bakın arttırma kısmımız burada ya, tam arttırmanın olduğu yerden örgümüzü katlıyoruz. Çünkü o tam yan tarafta kalacak. Normalde bizim örgümüz burada bitti. Ama biz bir sık iğne örüyoruz. Bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Ve burada bir zincirimizi çekip kopartacağız diğer bacak için. Şimdi ikinci bacağımı ördüm ben. Diğer bacağımızla birlikte birleştirme işlemini yapacağım. Yine ilmek kaydırmamı yapıyorum. Yaptım. Bir zincirimi çektim. Şimdi şuradaki ayracımızı çıkartabilirim. En son yaptığımız şu ilmek kaydırmalı yerden, yani iki bacağımızın da ilmek kaydırma yaptığımız yerlerinden sık iğne ile birleştiriyoruz. Bu şekilde. Şimdi birleştirdik. Bu birleştirdiklerimizin hemen yanındaki sık iğneden başlıyoruz. Bu arada ilk ördüğünüz sık iğneye bence ayracınızı takın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Buradaki ilmek kaydırma ile birleştirdiğimiz yerleri almıyoruz. Şimdi tekrardan bir de on yedi tane diğer bacağımızdan örelim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şimdi ilk sık iğnem benim burada. Şimdi şu bacaklarımızın arkasından, yanından, önünden, önünden, yanından, arkasından, yani toplamda altı tane ilmek azaltmış olacağız. Yine sayı vermiyorum. Siz otuz dört ilmeğimizden sonra toplamda benim dediğim gibi yaparsanız sıkıntı olmayacak. Şimdi ben arkadan azalttım. iki sık iğne ördüm. Bir azalttım. Yine iki sık iğne örüp bir azaltacağım. Aralarında sık sık iğne sayısı da aynı olsun. Şimdi diğer bacağımızın ön tarafına gelince azaltma yapacağım. Evet, bir tane azaltıyorum. iki sık iğne örüyorum. Bir tane azaltıyorum. iki sık iğne örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Şimdi sıra başına kadar düz örüyorsunuz. Evet, şu an sıra başına geldik. Evet, ayracımı koydum. Siyah bir ip olduğu için sıra başını belirlemesi zor oluyor. Şimdi tekrardan yine arkadan, önden, yandan üç tane, üçer tane bacaklardan eksiltme yapacağız. Yani toplamda altı tane eksilteceğiz. Evet, şimdi azaltıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Bir tane azaltıyorum. Bir eksiltme yapıyorum. Ve bakayım bir, iki, üç. Evet, üç eksiltme yaptım. Şimdi diğer tarafa kadar geliyorum. Azalttığım yerden, yakın yerinden azaltmaya başladım. Bir sık iğne ördüm. Bir azalttım. Bir sık iğne ördüm.
Bir azalttım. Ve sıra başına kadar sık iğnemi düz bir şekilde gittim. Arttırma eksiltme yapmadan. Şimdi bir sıra düz örelim. Hiçbir arttırma eksiltme yapmadan düz örgümüzü örelim. Bir sıra düz gittik. Eksiltiriz diye düşünüyordum ama eksiltmemize gerek kalmadı. Ben ölçtüm ve artık eksiltmemize gerek yok. Ve iki sıra düz gittikten sonra pantolonumuz bitecek. İki sıra düz gidelim. İlmek kaydırma ile pantolonumuzu bitirelim. Şimdi sıra geldi davulcumuzun kemerine. Öncelikle kemerini yapmanız için kazağını ve pantolonunu bitirip giydirmeniz gerekiyor. Giydirdik. Şu şekilde. Ben zincir sayısı vermiyorum. Çünkü sizin örgünüzün sıkılığına, gevşekliğine göre bu değişecek. Şu an ben de saymıyorum. Çünkü belimizin ölçüsünü alacağım. Pantolonla kazağımızı giydirdikten sonra kalınlığına göre şöyle bakıyorum. Bir beş zincir daha çeksem benim kemerim için yeterli olacaktır. Hatta bir daha alayım. Evet, yeterli oldu. Şimdi şunu bir kenara alalım. Yaptığınız zincirin üzerine sık iğne gideceksiniz. Zincirinizi her bir zincirin içerisine bir tane sık iğne girecek şekilde sık iğne ile doldurun. Evet, doldurdum. Şimdi bir zincir ile geriye döndük ve şuradaki bakın şöyle arka ilmeklerimiz üzerinden sık iğne öreceğiz. Yani sık iğnemizin tamamına batmıyoruz. Bu şekilde tam iç kısmından girip deliğin buradan arkadaki ilmeklerini sık iğne öreceğiz. Bu sıra boyunca da aynı şekilde devam edelim. Sonra bir zincir çekip aynı bu şekilde tekrar döndüğümüz zaman bu arka ilmeklerimizi de sık iğne ile örüp bitiriyoruz kemerimizi. Evet, kemeri ördüm. Size iki sıra gidin dedim ama iki sıra yeterli olmadı. Üstüne bir sıra daha örün, ondan sonra bitirin. Ama her seferinde arka ilmekleri örerek devam edin. Evet, bu şekilde zikzaklı bir görünüm elde ettikten sonra kemerimizi hem kazağı hem de pantolonu alacak şekilde bebeğimize yerleştiriyoruz.
Bu şekilde ister düğme dikin, ister benim gibi üşengeçler için de şu şekilde <laughs> iple bağlama yapabilirsiniz. Tabii ki düğüm olarak bağlayın demiyorum. Hafif şöyle kemeri tutacak kadar, ama hiç üstünden çıkartmayacaksa da düğüm yapılabilir. Şu an ben öyle yapacağım. Biblo olarak kullanılacağı için gerek yok detayına. Diğer tarafı da aynı şekilde bağlıyorum. Evet, şimdi yeleğimizin örmeye geçelim. Yeleğimiz için ben bir parça ördüm. Şu şekilde anlatacağım. on altı tane zincir çekiyorsunuz. Üçüncü zincirden itibaren on dört tane trabzan örüyorsunuz. iki zincir çekip üste dönüp, evet, bir kesilme oldu videoda. İkinci sıramızda da on dört sık iğnemizi örüyoruz. Üçüncü sırada da on dört sık iğnemizi örüyoruz. Ve bu aşamadan sonra artık yeleğimizin ön kısmını yapacağız. Yine iki zincir çekiyoruz. dört tane ikili trabzan örüyoruz. İkili trabzan ördük. Yine iki zincir çekiyoruz. Yine dört tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Yine iki zincirimizi çekiyoruz. iki tane, ay dört tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Şu şekilde gelecek. Yani şimdi bu üçüncü sıradan sonra üç tane zincir çekiyoruz. Başını iki kere doluyoruz. Çünkü şu iç kısmın biraz daha büyümesi lazım, verevli gelsin diye. Üçlü trabzan yapıyoruz. Başı bir kere doladık. İkili trabzan yapıyoruz. Tekli trabzan yapıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle tuttuğumuzda bakın o kısma bir dönüş sağladı. Bir zincir çektik. Bir sık iğne yaptık. Bir tane başını doladıktan sonra tekli trabzanımızı yaptık. İkili trabzanımızı yaptık. Başını iki kere dolayıp üçlü trabzanımızı yapıyoruz şimdi. Bir, iki, üç kere çektik. Bir, iki sık zincir çektik. Şimdi dört tane ikili trabzanımızı yapıyoruz.
Bakın şöyle bir görüntü oldu. Bu bizim şu verevli kısmı iç kısmı olacak. Şöyle davulcumuzu tutuyoruz. Evet, yeleği oldu. Bunu nasıl dikiyoruz? Şu dört tane trabzanı var ya, baş kısmı. Bunu şu bir tane trabzan olan kısma sıkıştırarak şu şekilde dikeceğiz. Yeleğimiz bu şekilde hazır olacak. Diğer taraf için de aynı şekilde yapacağız. dört sık iğne öreceğiz. Tabii ki bunun da sağı solu değişecek. Burada tekrardan yapalım. Evet, ben şu kısımdan ilmeğimi taktım. iki zincir çektim, dört tane trabzan ördüm. iki zincir çektim, dört tane trabzan ördüm. iki zincir çektim, dört tane trabzanı ördüm. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Aynı işlemi şimdi bu yeleğimizde de uygulayacağız. Başını iki kere doluyoruz. Üçlü trabzanımızı yaptık. Bir kere doladık. İkili trabzanı yaptık. Bir kere doladık. Tekli trabzanımızı yaptık. Bir zin-, sık iğne yaptık. Bir zincir çekerek üst sıraya geçtik. Sık iğnemizi yaptık. Bir tane tekli trabzan yaptık. Bir tane ikili trabzan yaptık. Başını iki kere doluyoruz. Bir tane üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Bir, iki. Evet, bir an hatırlayamadım ne yaptığımızı. Evet, iki zincirimizi çekiyoruz. Sonra şimdi dört tane trabzan, ikili trabzanlarımızı örüyoruz bunun üzerine. Evet, bir zinciri çekiyoruz. Dikecek kadar uzun bırakıyoruz. Ve bu yeleğimizi de şu ilk sıradaki trabzanımıza büzüştürerek şu kısmına dikiyoruz. Dikelim. Evet, davulcumuzun da yeleği çok güzel oldu. Üstüne oldu. Bir sonraki videoda fesimiz, davulumuz ve tokmağımızla devam ediyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.